Hanımlar, beyler, videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bildiğiniz gibi 1000 abone olduk. 1000 abone hedefimize ulaşmış olduk. Ve hepinize öncelikle emeğiniz için teşekkür ederim. Yakın zamanda bu 1000 aboneyi kutlamasına özel bir çekilişimiz olacak. Zaten bunun haberini geçerim size. Bir dahaki videoda muhtemelen hani her şeyi hallettikten sonra size duyurusunu yapacağım. Şu anlık ne olacak, yani çekilişte ne vereceğimiz konusunda çok bir kararım yok. Çok bir karar vermiş değilim. Kurs veya kitap veya ikisi birden olur artık, herhangi bir fikrim yok. Onu daha henüz planlamadım. Ama dediğim gibi bir sonraki videomuzda bu çekilişin şeyleri netleşir ve çekilişimizi başlatırız. Tekrardan hepinize çok teşekkürler destek olduğunuz için. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzun konusu başlığından da anlayacağınız gibi yazılım sektörüne nasıl girilir? Yazılım sektörüne nasıl girilir derken burada tamamen birazcık business taraftan, iş tarafından bahsedeceğim. Geçenlerde bir tane videonun altında bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. Böyle bir soru sormuştu. Bununla ilgili video gelir mi diye. Ben de kanala genel olarak baktığım zaman hani çok net bir bilgi olan bir videosunun olmadığını gördüm bu konunun. Dedim ki neden çekmiyoruz? Şimdi öncelikle bir tane developer olduğunuzu düşünelim. Ve web developer olsun. Benim içinde olduğum sektör olduğu için daha rahat olur anlatmam. Bir tane web developer olduğunu düşünelim. Frontend developer'ımız olsun. Şimdi bu frontend developer üniversiteden yeni mezun. Şu an bahsettiğimiz yaş kitlesi bu. Yani biraz daha böyle hani büyük, üniversiteyi bitirmiş insanlara hitap etmek amaçlı. Liseye de geçeceğiz zaten, anlatacağım. Şimdi üniversiteyi bitirmiş, bilgisayar programcılığı, bilgisayar mühendisliği, yazılımcılığı veya herhangi bir sektör fark etmez. Yani hiçbir alakası yok, hiçbir önemi yok hangi sektör olduğunun. Herhangi bir üniversiteden bölümü bitirmiş ve yazılım sektörüne girmek istiyor. Oturdu, oturuyor. Front nedir diye araştırmaya başlıyor. Sonrasında öğreniyor ki frontend developer'ın bilmesi gereken şeyler bunlar, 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 bunlar. Sonra başlıyor onları öğrenmeye. HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript, JavaScript'in framework'leri olabilir. Sonra ne bileyim Next.js belki, React olabilir filan vesaire bir dünya şey öğreniyor. Hani frontend developer'ın bilmesi gereken şeyleri öğreniyor. Tabii bilmesi gereken şeyler çok fazla ama yine hani yetecek kadar, sektöre giriş yapmasına yetecek kadar şeyler öğreniyor diyelim. Şimdiki bu adam nasıl sektöre giriş yapacak? Hani öğrendi, bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir şeyler ufak tefek bir şeyler yapabiliyor, projeler yapabiliyor. Abi tabii gün sonunda bundan para kazanıyor olması lazım. Çünkü bu adam tamam seviyor ama hani bir gelir elde etmesi lazım ki sürdürebilirsin. Bu ona motivasyon kaynağı olabilsin. Bu adam başlıyor LinkedIn'dan ilanlara başvurmaya. Başvuruyor. Bir başvuruyor, iki başvuruyor. Aradan bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor, 3 ay geçiyor. Herhangi bir ses seda yok. Şirketler CV'sini görüntülüyor ama dönüş yapmıyor veya dönüş yapsalar da Sonradan cayıyorlar, vazgeçiyorlar, almıyorlar. Şimdi bu adamın böyle bir karakter düşünün, böyle bir tipleme düşünün. Bu ne yapmalı da işe girmeli? Şimdi öncelikle yapması gereken şey şu arkadaşlar. Yani böyle bir kişiyseniz ve iş arıyorsanız ve bir türlü size cevap gelmiyorsa. Öncelikle yapmanız gereken şey başvurduğunuz ilanlardaki deneyim, istenen deneyime dikkat etmek. Günümüzde hani çok basit bir iş, hani aşağılamak için demiyorum veya küçük görmek için demiyorum. Çok basit bir iş dahi olsa 20 sene tecrübe <laughs> alıyorlar neredeyse. 5 sene tecrübe, 4 sene tecrübe. Hani insan şey diyor, 4 senelik tecrübeye sahip bir insan niye size gelsin ki bu işi yapmak için? Sonuçta 4 sene tecrübe hani az değil, çok da değil, ortalama bir tecrübe. Haliyle bu insan daha güzel şeyler yapmak isteyecek. Daha böyle hani kendisini zorlayabilecek, hani böyle tatmin edebilecek işler yapmak isteyecek. Gidip de ufak tefek işler yapmak istemez. Haliyle böyle bir tiplemeye sahip bir insanın başvurması gereken iş ilanları yetiştirilmek üzere eleman aranıyor şeklinde olan başlıktaki iş ilanları. Yani maksimum 2 senelik veya 2 sene de fazla, hatta 1 senelik tecrübe arayan ilanların iş ilanlarına başvurması gerekiyor. Çünkü diğer türlü gerçekten ben de bu durumu çok yaşadım zamanında. Hiçbiri dönmüyor arkadaşlar. Yani gerçekten yeni mezunsanız veyahut bu sektöre yeni giriş yapıyorsanız şansınız gerçekten birazcık düşük. Yani bir 2-0 3-0 geride başlıyorsunuz. Neyse, bu kişi yetiştirilmek üzere eleman arayan yerlere başvuracak. Bu tarz yerler zaten genelde şeye bakarlar. Hani yeni mezun olmuş, güzel, nereden mezun olmuş, ne yapmış, işte GitHub'ında herhangi bir şeyler var mı, nelerle uğraşmış, neler biliyor gibi gibi bilgiler olur. Genelde deneyime bakmazlar çünkü yetiştirilmek üzere arıyor. Yani alacak kişiyi öğretecek. Kendi yaptığı işe göre, kendi bildiği, kendi çalıştığı sektöre göre, alana göre yeni aldığı kişiyi eğitecek ve o kişi de onun altında çalışmaya başlayacak aslında. Haliyle bu tarz bir durumda çok yüksek bir bilgi aranmaz genelde. Çok minimalist, basit düzeyde bir bilgi aranır. Haliyle bu tarz yetiştirilmek üzere eleman aranan firmalara başvurmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani tamam, fazla deneyim isteyen bir firma alamaz mı sizi? Alır, illaki alır ama hani %5, %10 gibi düşük bir oranla bu şansı şey yaparsınız, yakalarsınız. Onun dışında genelde sadece CV'nizi görüntülerler. Belki İK böyle ne bileyim güzel bir günündeyse sizi arayabilir. İşte halinizi hatırınızı sorar, biz sizi arayacağız deyip kapatırlar telefonu. Yaşandı yani, bunun da en kralı yaşandı. O yüzden olabildiğince yetiştirilmek üzere olan elemanlara, yetiştirilmek üzere olan ilanlara başvurmanızı tavsiye ederim. Tamam, başvurdunuz. Yetiştirilmek üzere eleman arayan bir yere başvurdunuz. Herhangi bir dönüş olmadı. Ne bileyim, başka bir gün baktınız ilanı kapatmışlar. Hani size bir geri dönen birisi olmadı, İK yazmadı, o yazmadı, bu yazmadı. Tamamen başvurduğunuzda kaldınız. Şimdi bu tarz bir durumda kaldığınız zaman yapmanız gereken ikinci şey şu arkadaşlar. Fedakarlık. Fedakarlıktan kastım ne? Mesela örnek verelim. Diyelim ki frontend developer'sınız. HTML, CSS, JavaScript biliyorsunuz. Üçünden de hani süper düzeyde olmasa bile temelde düzeyde olsa bilginiz var.
Ve ayrıyeten React biliyorsunuz diyelim. Karşınıza bir iş ilanı çıktı. Bu iş ilanında React aramıyorlar. HTML, CSS, JavaScript arıyorlar ve yapacağınız iş çok basit aslında. Web site yapmak. Yani belli başlı template'leri değiştirerek, kullanarak, panele yedirerek bir web site yapmak. Şimdi bu tarz bir iş ilanı gördüğünüz zaman dersiniz ki hani ben React'ı kullanmak istiyorum ama burası React aramıyor. İşte bu tarz bir durumda kendinizden birazcık fedakarlık yapmanız gerekebilir. Niye? Çünkü hani yenisiniz ve tecrübe edinmeniz gerekiyor. İlk başlarda zaten şöyle bir gerçek de var. Hani bu işin giriş safhasında önemli olan şey kesinlikle maaş değil. Gerçekten değil. Tecrübe. Tamamen tecrübe. Çünkü ne kadar tecrübeniz varsa maaşınız da o kadar artar. Yani bugün 10 alırsınız. Birkaç sene sonra 50 alırsınız, 60 alırsınız. Tecrübe çok önemli. Gerçekten. İş bulma aşamasında, maaş konusunda falan her şeyi etkiliyor arkadaşlar. O yüzden kendinize bu tarz ufak bir fedakarlık yapıp React bildiğiniz halde React'ı kullanmadığınız bir yerde işe girebilirsiniz. Tabii bu çok böyle alakasız bir şey olmadığı sürece. Diğer türlü sıkıntı yani. Bu tarz bir fedakarlık yapıp bir yerden başlamak gerekir deyip sektöre giriş yapabilirsiniz. Hani baktınız bu tarz bir ilan da göremediniz. İK'cı sizi aramadı, sormadı veyahut herhangi bir şey ses seda gelmedi. Bu sefer yapmanız gereken şey bootcamp'ler. Bootcamp nedir? Bootcamp'ler genelde bir firmanın başlatmış olduğu bir etkinlik gibi düşünebilirsiniz. Firma bootcamp başlatacağını söyler. Bootcamp'te neye varmak istediğini söyler. İşte atıyorum ben React ile alakalı bootcamp vereceğim. Tamam mı? Buraya 20 kişi istiyorum. 20 kişi herhangi bir yerde seçilir. Artık nasıl seçildiğini çok bilmiyorum ama 20 kişi seçilir. Ne bileyim okuduğu bölüme, mezunluğu şeyine, yaşına, başına herhangi bir şeyine bakarak 20 kişi seçilir arkadaşlar. Sonra o 20 kişi sınıfa çekilir. Böyle normal bir lisede, üniversitede ders görülmüş gibi size oturulup React anlatılır. Ve bu 20 kişinin bootcamp sonundan da işte ne bileyim 10 tanesi mesela falanca firma direkt kendi bünyesinde çalıştırmaya başlar. Bootcamp'ler gerçekten güzel. Ya hani çok yararlı oluyorlar. Hem bildiğiniz şeyleri tekrar etmiş oluyorsunuz, tecrübe edinmiş oluyorsunuz veya bilmiyorsanız da öğrenmiş oluyorsunuz. Ve gün sonunda da eğer ki kendinizi kanıtlarsanız güzel bir firmada işe başlayabilirsiniz ve bu sizin için gerçekten mükemmel olur yani. Mesela geçenlerde kimin vardı? Akbank'ın vardı bir tane. Ve sektöre Akbank gibi bir firmayla giriş yapıyor olmak size gerçekten bir 10-0 önde başlatır diğer rakiplerinizden. O yüzden bootcamp'leri kaçırmayın. Nereden takip edeceğim derseniz de Patika, ne bileyim, Kodluyoruz gibi yerlerde çok çok söyleniyor. Hani duyurular kısmına girerseniz orada hangi firmaların bootcamp başlattığını görebilirsiniz. İlgili istediğiniz alana dair bootcamp varsa kesinlikle başvurun. Bir şansınızı deneyin. Bazı bootcamp'lerde şey olabiliyor. Hani başvuru sayısı çok fazla olabiliyor. Ve başvuruların seçilmeden önce size böyle bir test mest gönderebiliyorlar. Kısa bir minik bir case isteyebiliyorlar. Sizden onu doldurduktan sonra Bekliyorsunuz, işte inceleniyor, onaylanırsa haber geliyor zaten size, bootcamp şeyiniz kabul edilmiştir gibisinden. Sonra da çalışmaya başlıyorsunuz. Bootcamp derslerini görmeye başlıyorsunuz. Bootcamp böyle güzel bir şey. O yüzden bootcamp'leri kaçırmayın. Kesinlikle yani gördüğünüz her bootcamp'e başvurun. Alanınız dışında olanlar hariç, alanınız içerisinde olursa çok daha sağlıklı olur sizin için. Bootcamp'leri kaçırmayın kısacası yani. Bu saymış olduğum 3 madde üniversiteden yeni mezun olmuş birisinin hani sektöre giriş yapması için birazcık dikkat etmesi gereken şeyler. Yapması gereken ve dikkat etmesi gereken şeyler. Şimdi farz edelim ki liseden yeni mezun oldunuz, üniversiteye geçtiniz. Herhangi bir bölüm, hani bir spesifik bir üniversite bölümü söylemiyorum. Çünkü bizim yazılım sektörü hani illaki bilgisayar okuyanların yapabileceği bir sektör değil. Öğretmenlik okursunuz, yine yazılımla alakalı bir şeye kayabilirsiniz. İşletme okursunuz, yazılıma dönebilirsiniz. Mimarlık okursunuz, yazılıma dönebilirsiniz. Çevremde çok örnek var. Haliyle herhangi bir bölüm örneği vermiyorum. Liseyi bitirdiniz, üniversiteye başlayacaksınız. Sizin bu safhada, bu yaş grubunda, bu zaman diliminde yapmanız gereken tek şey öğrenin arkadaşlar. HTML, CSS, JavaScript, o, bu, şu her şeyi öğrenin. Alakası olmasa dahi öğrenin. Mesela ben frontend developer'ım ama çok iyi SEO bilirim mesela. Hani çok alanımda çok kullandığım bir şey de değil ama zamanında öğrenmiştim. Ucundan da olsa bir şeyler kapmıştım. Temel seviyede biliyorum. Ve bu benim önceki iş yerine girmemi sağladı. Çünkü önceki iş yerimde bu tarz bir insan aranıyor ama iş ilanında bunu yazmıyorlar. Çünkü genelde frontçular SEO'yu çok bilmezler. Genelde ihtiyaçları da olmaz zaten. Benim bunu biliyor olmam benim birçok kişinin önüne geçirdi. Siz de o yüzden olabildiğince her bulduğunuz şeyi öğrenin. Öğrenmek için delirin, böyle ağzınız köpürsün bilgi için. Deli gibi öğrenin arkadaşlar. Yani size verebileceğim tek tavsiye bu. Sonra bunu öğrenme safhasını böyle üniversiteye mezun olana kadar bir yayın güzelce. Üniversiteden mezun olduktan sonra da bu bahsetmiş olduğum, demin bahsetmiş olduğum 3 maddeyle sektöre ucundan kıyısından giriş yapın bir şekilde. Diğer türlü sürekli ben yüksek bir yere gireceğim. Ne bileyim, çok bilindik markalarda çalışacağım. İşte aylık 50.000K, 60.000K maaş istiyorum gibi yüksek kriterler koyarsanız kendinize emin olun işiniz zor. Tabii bu saydığım maddeleri yaptığınız zaman illaki iş bulacaksınız diye bir şey de yok. İş bulma süreniz 1-2 ayı, 3 ayı, 4 ayı, hatta belki seneleri geçebilir. Yılmayın yani, onu söyleyebilirim gerçekten. Ben de çünkü 5-6 aylık kadar bir iş bulma sürecine girdim. Ve bu 5-6 ay boyunca kasiyerlik yaptım. Ve gerçekten çok zor bir dönem. Sizi anlıyorum hani bu tarz bir dönemdeyseniz. O yüzden sabır diliyorum size. Umudunuzu yitirmeyin. Umarım yapmak istediğiniz işi yapacaksınız. Hayalinizdeki amaca, hedefe ulaşacaksınız deyip videoyu sonlandırayım. Dinlediğiniz için çok, çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.